Ya arkadaşlar bu Betty öğretmen var ya bizimle hiç ilgilenmiyor. Bütün gündür telefonla konuşuyor ya.
Kanka bu bakıcı değil zaten ya. Baksana. Böyle bakıcı mı olur? Anam tipine bak. Iy.
Bakıcı değil, bakmayıcı bu.
Ya bakıcı dediğin güzel bir abla olur. Bu niye çirkin bir abla? He?
Evet bir de yemek saatimiz geçti. Ayrıca da susadım. 2 saattir söylüyorum ama telefonu bir türlü kapatmıyor.
Bak bak.
Benim karnım gurulduyor.
Kimle konuşup? Aa, dedikodu yapıyorlar çok fena.
Ne konuşuyor kanka, bak bakayım.
Diyor ki bunun bir tane gelini varmış, tamam mı?
He.
He.
Ondan sonra geliniyle fena kavga etmiş.
He, kimle kanka?
Lan bu yaşlı kadın ya bu. Babaanne bu ya.
Ay, gelini mi atıyor kanka?
Of ya. Betty öğretmenim, annemi arayabilir miyim? Arkadaşlar duymuyor ya. Kendi çabalarımızla kaçalım buradan hadi.
Aynen, yoksa açlıktan öleceğiz. Doğru söylüyorsunuz. Hadi böcük.
Camı kırayım kanka.
Gelin şuradaki tuşa basalım.
Camı kırayım. Ha, camı kırmayacağız.
Hop.
Aa, açılıyormuş.
Aa, yanındaki kapı açıldı. Koşun, görmeden koşun. Zaten kendinden geçmiş, görmez ki.
Hala dedikodu yapıyor. Abi nereden gideceğiz?
Kapıyı kilitlemişler kanka. Gelin. Havalandırmayı
Ana.
Aa, hop.
kullanacağız her zaman gibi.
He tamam.
Kapılar kilitliyse hep havalandırmayı kullanın.
Ay mantıklı kanka.
Havalandırmalar hayat kurtarıyor arkadaşlar.
Evet.
Oh arkadaşlar burası da tabii parkurlu oluyor her zaman gibi.
Hop. Hiç değişmiyor değil mi kanka buralar?
Kanka orada lazer var, dikkat et.
Tamam.
Ben düştüm.
Arkadaşlar demek ki Gito zoru seçti. Ben kolayı seçtiğim için bende lazer yok. <laughs>
Ah ciddi misin?
Evet.
Evet, tabii ki de kolayı seçtim.
Evet.
Ana.
Vay.
İnşallah düşersin.
Kanka ya ben eğleniyorum. Niye kendimi strese sokayım ya?
Harbiden kanka niye öyle yaptın?
Kanka ben zorların adamıyım.
Vay be.
Kanka bakayım Necati gelebilecek mi?
Ben yine düştüm.
Kanka gidelim, beklersek video bir saat olur.
<laughs>
Necati acık bize yetiş Necati, hızlı.
Alacağınız olsun be.
Bir şey söyleyeceğim.
Tamam kanka.
Necati'ye fark bırakalım, önden gitsin ya.
Evet evet gitsin.
<chuckles> Sağ ol kanka.
Necati sana avans verdik.
Kanka sağ ol. Sağ olun.
Ha, tamam bu kadar yeter, hadi koşalım.
Bence de baya baya fazla tanıdık hak. <laughs> O ne ya? Aa burası neresi?
Nereden gideceğiz?
Kapılar açılmıyor.
Bilmiyorum ki. Dur bir bakalım.
Aha orada. Aa, bizi arıyor evde.
Anam. Hala konuşuyor.
Arkadaşlar şuraya basacağız. Koşun şuradaki tuşa.
Tamam.
Öğretmenim, öğretmenim. Hayır ben kaçmak istemedim öğretmenim ya. Arkadaşlarım söyledi ya.
<chuckles> Ana satışa geldik.
Ha.
Bak yine bizi kapattı.
<chuckles>
Ama biz ne yapıyoruz arkadaşlar?
Hayda.
Burada bir tuş var. Tuşa bastık.
O tuşa basmana gerek yok Maviş.
He.
O tuş buradaki kutuları yeniliyor.
Heh.
He.
<chuckles>
Tamam kanka öyle olsun.
Maviş bilmiyor. Maviş bilmiyor.
Evet bilmeyebilirim. Bilmemek değil öğrenmemek ayıp arkadaşım. Ah kutum düştü ya. Hop hop.
Hadi gelin.
Geçebilen var mı? Ben geçemedim hala.
Ben geçtim.
Geçtim ben kanka. Üst üste koyuyorsun atlıyorsun buraya. Aa gelmiş bile ya.
Kimi bekliyoruz biz?
Evet.
Tanımıyoruz ki onu. Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Kanka şimdi buradaki küpleri de alıyoruz. Ve şuraya koyuyoruz.
Hayda.
Aa.
Vay be.
Gittikçe zorlaşıyor.
Evet.
<laughs>
Ya kaçmasa mıydık acaba?
Kaçmasak açlıktan öleceğiz böcük.
Kaçtık şimdi çileden ölüyoruz kanka.
<laughs> Çok mantıklı, doğru.
Evet.
Ah.
Maviş. Bin kafama.
Efendim kanka.
Bin kafama kanka.
Vay be.
Kanka.
Mantıklı.
Oh be.
Hadi gelin kankalarım.
Dur Maviş dur.
Böcük sende, böcük sende.
Kanka dur. Sağ ol kanka, düştüm dur.
<laughs> Giremiyorlar arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Böcük kafamı tutturamıyor ki.
Ah!
Çok komik şeyler oldu burada. <laughs>
Lan ben nereye gittim?
Kanka nereye gittin?
Kanka dünyanın sonunu gördüm orada.
Vallahi nasıldı kanka?
Kanka hiçbir şey yok. <chuckles> Boşluk.
Boşluk. Ya, kanka sana çarptım.
Heh, bravo. Hadi Neco.
E böcük kaldı.
Geliyorum geliyorum.
Bence bu sene gelir.
Çekilelim de girebilsin.
Gidin ya tamam.
<chuckles>
Neco, Neco.
Geldim.
Vay, hoş geldin Neco.
Gito nerede?
Kanka o gitti çoktan ya.
Vay be. Nereye gitti?
Dünyanın sonuna vardı ya.
Vay be.
Ih!
Ay ya bizi mi korkuttun sen?
Anam korktum ya kanka.
<chuckles>
Hayret bir şey. Şöyle tekmeyle bir vuracağım. Heh. Oh be, açıldı sonunda. Hop hop.
Buradan.
Altın top.
Tamam.
Arkadaşlar.
Anam nereye düştüm ben ya öyle?
Ne oldu?
Lazerler diyeceğim ama sizde yok bence yine.
Nereye gittin kanka? <chuckles> Bizde yok kanka lazer.
Hop geldim. Demek ki Gito'da lazer var.
Kanka niye zoru seçtin?
Vay be. Evet kanka aynen biz de ona baktık da yok.
Bu çalışmıyor kanka.
Hop.
Burada bir parkur var zorlu.
Ay.
Evet. Hop. Aa. Kanka buraya... Aa gitmişler bile ya. Gito işte burada lazer var bizim için.
Ah süper. Oh.
Hop.
Evet bu bir kazık.
Oh lazerler oh.
Oh dedin ya işte dünyam karardı o an biliyor musun? Yandım.
<chuckles>
Arkadaşlarım gitti galiba.
Hayır kanka buradayız.
Kankalar nereden gidiyoruz ben anlamadım ya.
Ben de anlamadım kanka.
Kanka tuşa bastık ya şimdi şurada kapı açıldı. Ben şimdi size göstereceğim.
Hangi kapı?
Değil mi sen? Aa açılmış galiba. Abi ben niye görmemişim ya?
Ana.
Gelin gelin burada.
Ben de ben basmadım ki.
Gito buldun mu?
Kanka buldum ama biraz geç.
Hayır bulamamışsın.
Buldum şimdi buldum.
Hop.
Ben de buldum.
Neco neredesin?
Aa ayağım.
Düğmeye bastım geliyorum kanka.
Ha tamam o zaman. Süper.
Geldim. Neredesiniz? Heh, gördüm gördüm.
Gel gel. Evet direkt buraya gel.
Geldim.
Hop buradan aşağı iniyoruz.
Geldim. Tamam.
Kapıları aç.
Burada da bir kapı var.
Ah! Burada bir şey var.
Nerede?
Hii.
Bak.
Kanka.
Vay.
O kim ya? Betty'nin kocası mı yoksa?
Kocası mı varmış kanka bunun?
Ama baksana o.
Aa harbiden kocası.
Anam. Harbiden kocası.
Ama bir şey diyeceğim. Çok da benzemiyorlar mı arkadaşlar ya?
Felaket benziyor.
Evet. Şuradan silah alın arkadaşlar. Ağzını burnlarını kırmamız gerekiyor.
Tamam kanka.
Ya gerçekten ya kendisi kaşındı ya.
İçin.
Ha.
Beni kaşıdı kanka.
Betty'nin kocası neden osturuyor?
Gerçekten öyle bir şey mi yapıyor?
Evet öyle bir ses duydum ben de kanka. Yaptım onu.
Ya yazıklar olsun, yazıklar olsun ya.
Kanka görmüyor musunuz?
Pırtladı. Oha.
Ya biz küçücük çocuklarız. Bu ne düşmanlık arkadaşlar. Hemen şuraya kaçayım. Şuraya bir kaçayım öncelikle. Hayır, hayır, hayır. Gelme, gelme arkamdan.
Aa yakaladı lan. Üstümüze düşünce yakalıyormuş.
Aa, o kadar öldürmüştüm ha. Çok az kalmıştı. Geldi böyle yumruğunu bir salladı.
Şimdi canı tekrar baştan maviş iniyor.
Ciddi misin? Ay, bu
Evet.
Gerçekten mi?
hiç hoşuma gitmedi hiç. Arkadaşlar ben çok koşacağım. O yorulana kadar bekleyeceğim. Ondan sonra vurmaya başlayacağım onu.
Maviş yorulmuyor biliyorsun değil mi o?
Kanka evet ya, niye öyle?
Kanka sen kaçacaksın, ateş edeceksin, duracaksın. Kaçacaksın, duracaksın, ateş edeceksin.
Hop öldürdüm var ya, ağzını burnunu kırdım.
Ah!
Oh.
Helal be kız sana.
Yaşasın. Oh be. Pislik ya. Gerçekten pislik. Şimdi Çilek olsaydı ona pislik pislik şeyler yapıyor derdi değil mi arkadaşlar?
Evet gerçekten nerede?
Evet.
Hop bunları alıyoruz arkadaşlar. Sonra ne yapıyoruz biliyor musunuz?
Bir şey bilmiyoruz kanka.
Mesela C'yi arkadaşlar C'nin olduğu panoya yapıştırıyoruz.
Allah Allah.
Evet.
Vay be, ne güzelmiş.
Çok güzel değil mi ya? Çok eğlenceli görünüyor. Hop şimdi sadece B kaldı.
Çocukluğum aklıma geldi.
Yani sen küçükken çocuk muydun?
Sanırım evet.
Vay be. Acaba senin çocukluğun nasıl? Daha sonra bana bir resmini göstersene Gito. Çok merak ediyorum da.
Kanka görmek istemezsin ya.
O kadar kötü mü kanka?
Evet ya, çocukken bildiğin çok kötüymüşüm.
Hii, yazık sana. Yazık kafana kanka.
Vallahi kafama yazık ya.
Bir şey diyeceğim. Neco nerede? Ve Gito nerede?
Arkandayım.
Ha tamam kanka. Neco neredesin? Betty'nin kocasını öldüremiyor musun kanka?
Yapamıyorum burada.
Ha, Betty yine telefonda arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben şuradan hemen bir kaçayım yoksa çok pis yakalıyor. Hop sonra tekrardan atlayacağım arkadaşlar. Hep atlayacağım buradan arkadaşlar.
Diyorsun.
Kanka evet ya öyle yapacaktık, doğru söylüyorsun. Nereden çıkacağız kanka?
Kanka.
Ya bir dakika ya biz. Ha şuradan şuradan.
Kanka gözünü seveyim, ne yapıyorsun?
Oh be.
Maviş döngüye girdi.
Evet kanka girmiştim ya. Ne yapacağımızı unuttum burada. Ops. Oh be onu atlattım arkadaşlar, yaşasın. Ay Gito aşırı yoruldum sen.
Kanka ben de yoruldum ama artık kaçarız diye düşünüyorum.
Az bir yolumuz kaldı bence.
Aa, bunu kırmamız lazım.
Şöyle ayağınla tekmeyle uf. Ol sana. Heh. Oh be.
Parkur var burada.
Hop hop. Az kaldı. Hadi. Ya Gito hemen geçiyor arkadaşlar ya. Üstelik de zoru seçmesine rağmen.
Kanka zorlukların adamıyız biz ya.
Kanka sen parkur ustası mısın?
Aa.
He?
<chuckles> Yok değilmişim, öldüm.
Hop.
Hava atıyordum, öldüm Maviş.
Evet evet. <laughs> Ne güzel. İyi yapmışsın kanka. Keşke hava atmasaydın ama. Hop.
Nereye gideceğiz? Ha buraya.
Şuraya gidelim. Vay be Betty'ye bak ne masrafa girmiş ha, şurayı yaptırmış filan.
Ne yapacağız?
Kanka buradan.
Aha bu çalıştı.
Hop.
Anam.
İşte. Ah. Kanka artık çıkamıyorum. Fazla bir gücüm kalmadı benim ya. Of ya. Bak düştüm de zaten. Hop. Hop.
Maviş öyle deme. Güçsüz derler sana. Çabuk.
Ana.
Hemen kuru fasulye yemelisin.
<laughs> Arkadaşlar ben aslında buradan çok kolay geçiyordum ya. Oh be. Gito nasıl geçtim kanka? Ha iyi geçtim mi?
Süperdin kanka. Gerçekten izlerken krize girdim.
Neco neredesin?
Geliyorum, yoldayım kanka.
Kanka çok yakındasın biliyorum. Yani nefesin ensemde gibi.
<chuckles>
Hop. Vay buradan hemen bir tane arkadaşlar demir bir boru alıyoruz. Sopa neyse işte adı.
Harbiden bu ne ya?
Hop. Evet. Karşıya geçtik. Anam Pamir geldi.
Arkadan televizyon sesi geliyor.
Yeni geldim.
Hoş geldin.
Aynen garip.
Hop. Oh be Gito geçtik.
Tebrik ederim Maviş. Hadi devam edelim o zaman.
Teşekkürler. Pamir kanka yetiş bize.
Kanka çok zor çok.
Kanka düştüm ya.
Ama sen bu performansa devam edersen gelirim birazdan.
Hop.
<chuckles>
<laughs> Hoppa. Gito burada dikkat et. Burası çok zor. Yoksa geçtim mi?
Maviş. Çoktan geçtim canım benim. Ay kıyamam ya. Beni düşünüyor.
Kanka ben de geçtim, farkında mısın? <laughs>
Neredesin göremiyorum da. Ha? Hadi.
İşte hop geldim.
Ha? Ha, helal olsun.
Ya eyvallah kanka. Hop yukarıya doğru ışınlanıyoruz. Yazık, keşke Neco da buralarda olsaydı.
Alamıyorum kanka.
Çok uzakta kendisi. Hop.
Aha süt içeceğiz gel. Süt içince genelde gazımız olur.
Bakayım tadı güzel mi bakacağım. Oh çok güzeldi kanka.
Oh.
Hop. Ya süt enerji veriyor. Bak ne kadar hız kazandık süt içtik diye, gördün mü?
Süt içtim dilim yandı derler genelde ama.
Evet sıcak içersen öyle olabilir kanka. Ay çok güzelmiş bu yollar. Ay iğrenç. Kanka geğirdin mi?
Kanka geğirdik de geğirmek niye iğrenç olsun ya, Allah Allah.
Ama böyle yeşil yeşil havalar çıktı.
Olur öyle ya. Anam ne yapmış bu? Betty ne yaptın kendini bizi yakalamak için?
Kanka bu sefer bizi aşar bu ya. Betty çıldırmış ya. Ha üstüme üstüme de nasıl geliyor ya. Hiç acıması yok Gito bunun hiç.
Yok vallahi.
Ama bak ben şimdi ona neler yapacağım bak. Bir de artist artist hareketler yapıyor ya. Al sana al al. Al al. Lütfen bana doğru gelme Betty, gelme Betty. Betty bana doğru gelme Betty ya. Betty bir git bir git.
Bir şey soracağım. Videoda Betty Benzi atıldı şakası yapıldı mı?
Yok yapılmadı kanka, yapsana.
Yapılmadı mı? Ah be.
Yapılmadı, yapabilirsin.
Oh be sonunda. Arkadaşlar.
Arkadaşlar kaç sene geçti?
Kanka başardın mı? Süpersin.
Başardım ya sonunda.
Arabaya atla çabuk gel.
Geliyorum geliyorum. Bu pembe arabaya bindim ve geliyorum. Oh be. Çok zorladı beni arkadaşlar.
Aa, son dakika haberlerine çıkmışsın Maviş. Bak. Maviş kaçta diyor.
Kanka aranıyorum. Baksana beni arıyorlar. Bence Müge Anlı'ya verseydi daha çabuk bulunurdum kanka.
Doğru söylüyorsun kanka. Müge Anlı direkt bulur valla.
Bir de haberlere vermiş utanmadan ya. Kendi pisliklerini nasıl da kapatıyor görüyorsun değil mi?
Evet bak burada anne baba oğul. Allah'ım ailecek çirkinler günah yazmasın.
Bir dakika ben bunu tanıyorum. Bunların oğlu muymuş?
He bunların ne oğluymuş ya? Kimin oğlu olacak?
Ay neyse. Kanka hadi bitirelim.
Efendim. Bitirelim videoda 3 kişiydik. Ne oldu ya bize? Azaldık.
Geliyoruz kanka.
Yok ya, 4 kişi olduk. Nereden çıktı?
Evet.
<laughs> Kanka ya siz bize yetişemezsiniz.
Allah Allah.
Biz bitirdik çoktan.
Valla ben Böcek abiye yetişirim de.
Ha evet.
Size biraz zor gibi.
Ana.
<chuckles>
Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Roblox kralına Pamir'e ve Böcük abiye de teşekkür edecektim.
Hoşça
Hoşçakalın.
Unuttum.
kalın.
Teşekkürler arkadaşlar.
Hoşça kalın. Geliyoruz.
Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Rica
Bir şey değil
Rica ederiz.
ederiz.
kanka.
Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.